Kıza oynuyoruz emme. Altınları nereden bulacağız?
Güzel soru. Sandığı içinden ne çıktı benim armutcuğum?
Harita.
Gel göstereyim ben sana. Çil çil altınlar nerede? Çömeley. Burası neresi?
Komese benzeyen mi?
Kız baloncuk Nurtop. Burası bu ev. Şu su kuyusu. Şu da meşhur dudavacı. Ama şurada ne yazıyor onu bilemiyor. Onu okumam yazmam yok benim. Bu eski yazıyı birine okutmalı.
Ha buldum, bu yazıyı Baykuş Emin okur. Yalnız bu işi peşinde bırakmaz. Niyet etmeli ki?
Satılmış ağa da okur bu yazıyı.
Resmini çekeyim bakan şunu. Kırılacık oluy. Sen Satılmış Ağa'ya, sen de Baykuş Emine'ye göster. Ben de Bunak Gülsüm'e gösteririm. Saat 4'te nah burada buluşalım. Oldu mu?
Oldu.
Oldu oldu.
Bunu ben alayım o zaman.
Aa, nah olursun.
Ne için ya? Şeküre teyze ben alacağım.
Ben büyüğüm, ben de duracağım.
Ama Şeküre teyze.
Burayı kız.
Hadi be.
Ben alayım şunu.
Kız ver şunu. Aman sokladı kız. Bırakın şunu. 200 yıllık haritayı copta yırtıyordun. Kavanoz dibi. Resmini çekeyim. Çekeyim bakan. Çıkırt o, çıkırt o. Hadi kalkın. Saat 4'te tam burada buluşuyoruz. Bir dakika geçirse ne olacağını biliyorsunuz. Anladınız mı? Ha? Marş marş. Burnuma çil çil altın kokuları geliyor.
Aman ey Emine abla, ne altını ga? Bizim komşunun oğlu eski yazıya merak etmiş de.
Sen onu benim külahıma anlat. Nereden buldunuz bakan defineyi?
O ne ga?
Dine bakan sahibi fıkra anladı bana.
Şurada ne yazıyor önce deyivereydi ba.
Nasrettin Hoca ne karısı gebeymiş. Ebeyi çığırmışlar. Ebe geliyor. Karıyı yutar yala. Nasrettin Hoca da girmiş doğuma. Lambayı tutuyor gaz lambasına. Birinci uşak doğuyor. Aman ikinci geliyor, üçüncü geliyor. Nasrettin Hoca puf dedi ya. Lambayı söndür ya. Ebe karı diyor ki. Aman ne yaptıysan hoca efendi ne ya. Nasrettin Hoca neredesin? Bırak Allah aşkına sen de ben. Işığı gören geliyor sen de ben de ya. <laughs> Kaça böleceğiz siz de fenayı?
Dörde. Aman kız ben ne ettim?
Üzülme. Benim elimde çok güzel bir kuş var. Sevince ne sıkıntı kalı ne boş boğazı var. Gel minnoş, gel minnoş, gel minnoş.
İyi para eder namussuzum. Buraya kaça satar acaba be?
Satılmış ha! Satılmış ha! Satılmış ha!
Ne var kız lan, yerden bitme.
Sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin kız, para mı yoksa?
Ay. Ne parası be? Harita göstereceğim sana.
Ne haritası kız? Güney Afrika haritası mı yoksa? <laughs> Ana, harita.
Ne diyorsun? Okuyabilecek misin?
Neresi burası?
Ne yapacağız bir canım? Şeküre teyzem kimseye deme neresi olduğunu dedi.
Şeküre mi? Hiç sevmem. Yürüyen işkembe.
O da seni hiç sevmez.
Ne?
Şey ben kavutta ne yazıyor diye soruyorsun.
Burası tekin değil. Bulan da yanar, arayan da yanar diye. Nemsizim.
Deme.
Dedim bile.
Ve bakalım ben ta eve gidince Müge Anlı'yı izleyeceğim akşama kadar.
Dikkat et namussuzum. Gülsüm teyze. Ay Gülsüm teyze. Ne var pis şişman karı. Rüyamı en tatlı yerinde uyandı doy. Ama Gülsüm teyze şurada ne yazıyor onu deyivereceği bana. Ne bakan okuyuverin bari. Kafama yirmi. Ne kapaması kız? Irmak balığından pek tatlı olur. Manda gibi bakma yüzüme. Kağıt kalem çıkar. Not al. Arkamdan dua etmeyi unutma. Gece gelip imeği sıkarım sonra seni. Boş tencerenin içine üzüm dallarını koy. Üzerine balığı ayıkla, kemiklerini çıkarma. Üzerine sarımsak, soğan, domates ne koyarsan koy. Üzerine gene üzüm dalı. Üzerine gene öyle. Yüze kadar geldi mi? Kapağını kapatmadan üzüm sirkesi koyacak. En altındaki üzüm dalıyla tencerenin dibine üzüm çıkacak. Kapağını kapat. Misir unuyla güzelce sıva. Ama şu kadarcık delik bırak. Altını yak, kısık ateşte 4 saat kaynasın. Sirke suyu çıksın insin, çıksın insin. Ondan sonra parmacıkları yersin. Vallahi billahi. Karnım kocadı. Şunu da vereceğim bana. Hayda. Halime'yi sabahlıkta bastılar, bastılar. Bunak karı, yedi bitirdi beni. Gülsüm teyze, yerde ne arıyorsun? Gençliğimi düşündüm, onu arayan. <laughs> Bunak karıdan hiçbir şey öğrenemedim. Bastonuyla iyice dövdü beni. Goldu evinden kız.
Baykuş Emine de beni korkuttu. Deli karı üzerime baykuşunu saldı.
Satılmış ha okuyuvadı basav olsun. Bırakın göçü kurtuluy dedi. Aradığı şey tekin değil dedi.
Anlaşıldı.
Kuyuya sırtıyızı verey. Gaza gaza gidey. Sağdan soldan bakarlarsa bostan belliyoruz dersiyiz. Ben size en iyisi gözleme ediveren. Fesleğenli sütlü. Ondan sonra da yanınıza gelirim.
Çok eğlenmem mi gelirken Şeküre teyze?
Hadi bakalım.
İyice kakalı, iyice bizi kullanıyor bu karı ya. Kaç kere dedim.
Ama kazma kürek nerelerde kızım?
Ben gördüm aşağıda bodrum kattaydım.
Ha tamam.
Ben kura alırım, sen kazmaya alırsın.
Oğlu oğlu.
Tamam.
Uyan kız Artuğ. Kaç saatten beri uyanamadı karıcağız. Abu içeri çık hava gelsin kız. Kız burası da ne yüksekmiş kız. Koydum bulandı. Yoruldum azıcık şuraya otur bana. Ay. Oh. Ay. Ay. Ay.
Dediğimi sırtıydı da ağacına.
Vedim vedim.
Bir, böyle gideceğiz dedi ama. İki, üç.
Gelin bakalım.
Şeküre teyzem de hep böyle şeyleri bana yolla.
Lan neredeler bunlar? Huh! Oradalar. Çok terledim namussuzum be. Şuradan su çekiyorum. Ay, ay belim. Anacığım. Ah. Ah. Neden bu pisli işler benim başıma geliyor anasını satayım?